Katiller bu fotoğrafa bile bakmaya korktu. Buna bile bakmaktan korktu ama Ali İsmail onlardan öyle bir hesap soracak ki ben buna inanıyorum. Ben öyle inanıyorum ki Ali İsmail onlardan çok güzel hesap soracak. Utanmadan da evladımız var diyorlar.
Ömür boyu karşılarında duracak işte bu maktul.
Ömür boyu katil damgası yiyen çocuklar olacak.
Ömür boyu karşılarında duracak.
Ömür boyu katil evladı olarak yaşayacaklar.
Unutamayacaklar bu çocuğu.
Ali İsmail kabusları olacak, ben buna inanıyorum.
Utanmadan çocuklarımız var diyor. Kızlarımız var. Kızlarına tecavüz mü etti? Taciz mi etti? Ne yaptı ki böyle Ali İsmail'i tekmelerle, sopalarla darp ediyorlar.
3 defa saldırmışlar yavruma, 3 defa ben bunları bugün duydum. Ben bugün bunları duydum.
8 kişi, bir kişi değil,
Tekmelerle bir
Bir değil,
8 kişi.
değil, iki değil, üç değil, 8 kişi.
iki değil. 19 yaşında küçücük yavruma, 19 yaşında.
Nasıl kıyabildiler? Nasıl yürekleri sızlamadı mı? Anneleri yok mu?
19 yaşında.
Annelerin yüzlerine nasıl bakabiliyorlar? Biz onu merak ediyoruz.
Yavrumun fotoğrafına bile bakmaya korktular.
Çocuklarına nasıl bakabiliyorlar?
Alişimin fotoğrafından bile korktular ama adalet geleceğine inanıyorum.
Yüzümüze bile bakamıyorlar. Ali İsmail fotoğrafına bile bakamıyorlar korkularından.
Ali İsmail çok güzel hesap soracak onlardan. Çok güzel hesap soracak onlardan, buna inanıyorum.
Ali İsmail bir karıncayı, bir yani ufacık bir şeyi incitmezdi. Kesinlikle incitmezdi.
Karıncayı bile incitmeye kıyamayan bir çocuktu. Bir sinek yüzünden defalarca kavga ettiği olurdu benimle.
Kesinlikle. Babam evin içine yılan girmiş diye babam yılanı öldürüyor diye babamla kavga etti.
Ali İsmail çok güzel bir eğitmen olacaktı ama buna izin vermediler. Ben Ali İsmail'i bu haliyle Eskişehir'e gönderdim. Ali İsmail'in kayda gittiğinde bu fotoğrafı çekti. Bir sene dönmeden oğlumun heykeli dikildi oraya. Ali İsmail bir sene dönmeden bu bacanın önünde heykeli dikildi yavrumun. Katiller aldı ama bunu başaramayacaklar, ben bundan eminim. Bakın binlerce Ali İsmail var burada, binlerce Ali İsmail. Onlardan korksunlar, bundan korksunlar, buradan korksunlar o katiller. Buradan korksunlar.